Şirk derken de şunu söyleyeyim size. Şirk, bu millet şimdi şeye tapmaz, puta tapmaz. Ondan sonra Allah'ın oğlu var demez. Hanımı var demez. Ama bizim Müslümanlar ne yapar biliyor musun? Bizim Müslümanlar camide namaz kılan adamlar ya bu zamanda faizsiz olmuyor der. Halbuki puta tapmakla faizsiz olmuyor demenin arasında hiçbir fark yok. Aynı ha puta tapmış, ha bu zamanda faiz ne olmuş canım herkes diyor demiş. Aynı, vallahi aynı, billahi aynı. Allah'ın bir haramına helal dese, bir efendim helaline haram dese aynı puta tapmış gibi kafir. Yani bizim millet dediğim gibi puta tapmaz. Allah'ın oğlu var, eşi var, benzeri var demez. Ama bir kadın şunu söyleyebiliyor. Miras taksimatında bu nasıl bir adalet? Abime niye tam veriyor da bana yarım veriyor? Ben bunu kabul etmiyorum. Hem de örtülü. Belki namazla kılıyor. Ama aynı müşrik. Bu lafı diyen kadın aynı müşrik. Allah'ın ayetine itiraz ediyor. Bu zamanda şeriat olmaz diyen aynı müşrik. Sümme cealnâke alâ şeriatin minel emri. Habibim biz sana şeriat verdik, o şeriate uy. Allah'ın ayeti bu. Bizim cami cemaati puta tapmaz ama bu zamanda el kesilmez der. Ama aynı, fark eden bir şey yok. Şirki bu şekilde anlayın yani. Anladın mı? Yani elhamdülillah bu sohbetlere devam edenler biliyorlar bu işleri. Bu işlerden uzak durmaya çalışıyorlar ama yine de belli olmaz. Bazı kere insan yani böyle şeyler söyleyebiliyor. Konuştuğuna dikkat et Müslüman. Kur'an'a mı dokunuyor? Sünnete mi dokunuyor? Peygambere mi dokunuyor? Ulemaya mı dokunuyor? Evliyaya mı dokunuyor? Ya bu söz, ağzından çıkan sözü bir tart, bir hesap et.